Sevgili Mutfak'tan herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mutfağımda sizlerle birlikte muhteşem bir fıstıkpare tatlısı hazırlayacağız. Lezzetiyle, kıvamıyla, kokusuyla inanıyorum ki favori tatlınız haline gelecek. Muhteşem bir şerbetli tatlı olacak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde tatlımın yapımına geçiyorum. Öncelikle şerbetimi hazırlayacağım. 200 milimlik su bardaklarıyla 2,5 su bardağı şeker ve 2,5 su bardağı suyu tencereye aldım. Üzerine bir dilim limon bırak. Tenceremi ocağa alıp şeker eriyinceye kadar karıştıracağım. Ardından bırakacağım karıştırmayı. Şerbetim kaynamaya başladığı andan itibaren 5-6 dakika kaynatıp şerbetimi soğumak için kenara alacağım. Gördüğünüz gibi şerbetim hazır arkadaşlar. Hemen içerisinden limonumu alıp şerbetimi soğumaya bırakıyorum. Öncelikle tatlım için gerekli malzemeleri sayarak başlamak istiyorum. 125 gram oda ısısında yumuşamış margarinim var. Bir paket Antep fıstıklı pudingim var. Bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu, bir adet yumurtam, en küçük çay bardaklarıyla yarım çay bardağı irmik, bir çay bardağı sıvı yağ, üzerini süslemek için Antep fıstığım ve yeterince unum var. Hemen yağımı şöyle yumuşatarak başlamak istiyorum. Üzerine Antep fıstıklı pudingimi ilave ediyorum. Tatlımın hamurunda pudra şekeri veya toz şeker kullanmadım çünkü pudingimiz yeterince şekerli. Hemen irmiğimi ekliyorum üzerine. Kuru malzemelerim yeterince karıştıktan sonra sıvı yağımı ekliyorum. Bir adet yumurtamı karıştırmaya devam ediyorum. 200 milimlik su bardaklarıyla ilk önce bir su bardağı un ilave ediyorum. Bunun üzerine bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu ekliyorum. Şekerli vanilin ekleyip eklememek tamamen arzunuza kalmış arkadaşlar. İsterseniz sadece Antep fıstığı kokusuyla kalsın isterseniz eklemeyebilirsiniz.
Yumuşak lokum gibi bir tatlı olsun istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatlımın hamuru gayet güzel. 2,5 su bardağından 1 yemek kaşığı kadar daha fazla un ilave ettim. Kontrolle eklemenizde fayda var. Sizler de lütfen olabildiğince dikkatli azar azar ilave edin. Çok sert bir hamur olsun istemiyorum çünkü. Tatlımın dediğim gibi yumuşacık lokum kıvamında bir tatlı olmasını istediğim için bu miktar yeterli. Şimdi tatlıma şekil vermeye başlıyorum hemen. Cevizden biraz daha iri parçalar alıyorum elimde. Hafif şöyle yuvarlayıp bu şekilde çatalla izler yapıyorum. Hemen üzerine bir adet Antep fıstığı batırıyorum. Tatlılarımın tamamını bu şekilde hazırlayacağım. Tatlılarınızı bu şekilde hazırladığınız zaman yaklaşık 20 adet tatlı fıstıkpare elde edeceksiniz. Eğer arzu ederseniz daha küçük boylarda da hazırlayıp tatlı sayısını arttırabilirsiniz arkadaşlar. Tatlıların tamamını hazırladıktan sonra fırında altı üstü kızarıncaya kadar pişireceğim. Fıstıkparelerim artık fırın yolculuğuna hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi renkler de muhteşem. Tatlılarımı fırından alalı yaklaşık 5 dakika kadar oldu. Fırın tepsisinde pişirdim ama şerbetlemek için borcama aktardım tekrardan. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra soğuk şerbetimi tatlılarımın her tarafına gelecek şekilde gezdiriyorum ve çok kısa bir sürede şerbetini de gayet güzel bir şekilde çekiyor. Yumuşacık lokum gibi ağızda eriyen bir tatlınız olacak. Lezzeti, kokusu gerçekten muhteşem. İnşallah dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Lütfen bana geri yorum yazmayı da ihmal etmeyin.
Videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hemen sizlere şöyle tatlımın içini de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şerbetini de muhteşem çekmiş, yumuşacık bir tatlı. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.